Kulağa ne kadar garip gelse de, tarih boyunca yaşanan akaryakıt krizleri, dünyanın alternatif enerji kaynaklarına olan ilgisini artırdı ve bu alanın güçlü bir şekilde gelişmesine neden oldu. bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi, petrol ambargosu olarak da biliniyor, Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte başladı. Bugün petrol ihraç eden Arap Ülkeleri Örgütü'nün Arap üye ülkeleri Mısır ve Suriye, çıkan savaş sırasında İsrail'i destekleyen ülkelere petrol tedarik etmeyeceklerini açıkladı. Bu öncelikle Amerika Birleşik Devletleri ve Batı Avrupa'daki müttefiklerini ilgilendiriyordu. Arap ambargosu Mart bin dokuz yüz yetmiş dörtte sona erdi. Ancak yaşadıkları bu petrol krizi değişimin fitilini yaktı. Yenilenebilir enerji kaynaklarına, özellikle rüzgar enerjisine olan ilgi dünya çapında arttı. Bugün rüzgar devriminin artılarını, eksilerini ve kalkınma beklentilerini konuşacağız. İzlemeye devam edin, ilginç bilgiler geliyor. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin enerji ihtiyacının yaklaşık yüzde ikisi rüzgar enerjisiyle karşılanmaktadır. A B D Enerji Bakanlığı, rüzgar gücünün payını iki bin otuz yılına kadar yüzde yirmiye çıkarma senaryosunu değerlendiren bir rapor yayınladı. Ocak iki bin yirmi bir itibariyle A B D'deki toplam kurulu rüzgar santrallerinin güç kapasitesi yüz yirmi iki bin dört yüz yetmiş sekiz megawatt olarak açıklandı. Bu da Çin'den sonra ikinci sırada yer aldıklarını gösteriyor. Çin, kurulu rüzgar santralleri açısından dünyada ilk sırada yer alıyor. iki bin yirmi bir itibariyle Çin'de iki yüz seksen bir gigawattlık rüzgar santrali bulunmakta ve bu da dünya rüzgar kapasitesinin yaklaşık yüzde otuz altısını oluşturuyor. Görünüşe göre rüzgar devrimi daha yeni başlıyor. Potansiyel olarak rüzgar çiftlikleri tek başlarına dünyanın tüm enerji ihtiyaçlarını karşılayabilir. Ancak bu hem karada hem de denizde büyük ölçüde rüzgar çiftliklerinin kurulmasını gerektirecektir. Ve böyle bir yapılaşmanın tabii ki de dezavantajları olacaktır. Her şeyden önce rüzgar enerjisi santrallerinin maliyeti oldukça yüksektir. Ayrıca büyük ölçekli rüzgar santralleri potansiyel şekilde olumsuz çevresel ve sosyal etkiler yaratır. Rüzgar çiftlikleri yaban hayatına zarar verir. Örneğin kuşlar ve yarasalar dev pervanelere çarparlar. Sosyal etki açısından rüzgar çiftlikleri manzaraları bozar, görünürlüğü engeller ve potansiyel radar paraziti yaratabilir. Büyük tesisler etraflarına yüksek düzeyde gürültü yayabilir ve hatta hava kütlelerini yavaşlatarak iklimi bile etkileyebilir. Ancak bu olumsuz etkiler rüzgar enerjisinin faydalarının yanında sönük kalıyor. Ayrıca tüm bu dezavantajlar kanatsız yeni tip rüzgar jeneratörleri kullanılarak kolayca ortadan kaldırılabiliyor.
Hollanda'da Delft Teknik Üniversitesi uzmanları, Delft'te Teknik Üniversite binasının kampüsünün önüne kurulan güvenli yel değirmeninin ilk prototipini geliştirdiler. Kanatları ve dönen parçaları olmayan rüzgar jeneratörüne elektrostatik rüzgar enerjisi dönüştürücüsü adı verildi. Jeneratör içinde su enjeksiyonu ve elektrotlar için tüplerin bulunduğu bir çerçeveden oluşuyor. Mekanik enerjiye ihtiyaç olmadan elektrik üretebiliyor. Bu, rüzgar jeneratöründe yüklü parçacıklar yerine su damlalarının kullanılması sayesinde mümkün oluyor. Pozitif yüklü damlalar normalde negatif yüklü yüzeylere çekilir. Ancak bu özel durumda rüzgar onları pozitif elektrotlara doğru hareket ettiriyor. Bu da potansiyel enerjisinde bir artışa yol açıyor. Böylece bir damla yüklü bir elektrota çarptığında açığa çıkan enerji insan ihtiyaçlarında kullanılmak üzere toplanıyor. Ünitede hareketli parça bulunmadığından bakım maliyetleri oldukça az. Ek olarak bu cihaz fazla gölge veya gürültü oluşturmuyor. Sistem denizde veya karada kurulabiliyor. Yüksek katlı bir binanın çatısına bile kolayca montaj edilebiliyor. Ve biriken yağmur suları bu cihaz için su kaynağı görevi görebiliyor. Bu teknolojinin devamı yüz yetmiş dört metre yüksekliğinde çelik ve camdan yapılmış fütürist bir yel değirmeni prensibiyle tasarlanan bina projesidir. Deniz kıyısındaki bina iç içe geçmiş iki üç boyutlu halkadan oluşacaktır. Dış halka cazibe merkezi olacak, kabin dev bir dönme dolap gibi raylar boyunca hareket edecek. İç halka otuz bin metrekarelik yenilikçi bir rüzgar jeneratörü olarak çalışacak. Alt kat birinci sınıf bir panoramik restoran, lobi, otel, konut daireleri ve ticari alanlara ev sahipliği yapacak. Halkaların içine elektrotlu metal borular yerleştirilecek. Ortadaysa tenis raketi tellerinin düzenine benzer bir yapı olacak. Bu yapı üzerinden atomize yüklü su parçacıklarına rüzgar üflemesi sonucunda enerji üretecek. Mimarlarına göre bu projenin amacı turistler için bir cazibe merkezi oluşturmak ve en son teknolojinin yansıması niteliğinde bir mimari ikon oluşturmak. İspanya, hayal gücü ve teknolojiyi birleştirme alanında Hollanda'nın yolunu izledikten sonra kendi bilim adamları o kadar geniş adımlar atmaya başladılar ki bilim kurgucuların fantezileri bile onlarla yarışamadı. Yeni kurulan teknoloji şirketi yenilikçi rüzgar türbinini geliştirdi. Gerçi buna rüzgar vibratörü demek daha doğru olur. Geliştirilen rüzgar türbinleri verimlilik açısından geleneksel kanatlı türbinlerden pek de geri kalmıyorlar. Ancak güvenlik, üretim verimliliği ve kurulum olanakları açısından onlardan çok daha üstün olmayı başarıyor.
Jeneratör yere dikey olarak monte edilmiş ve üzerinde esen rüzgarın etkisiyle sallanan büyük bir beyzbol sopasını andırıyor. Dikey rüzgar jeneratörünün rüzgarda sallanması rüzgar esintilerine bağlı değil. Gazla üflenen veya sıvıyla enine yönde akan silindirik nesnelerin bir zincir şeklinde görünmez hava girdapları oluşturmalarıyla meydana geliyor. Yapısal olarak yel değirmeni iki bölümden oluşuyor. Üst kısım düz olmayan bir yüzeye sahip ve kendi etrafında sallanan ve minik kasırgaları oluşturan bölüm. Yapının sabit alt kısmında elektrik jeneratörünün elemanları yer almakta. Kurulum, girdapların frekansıyla çalışan rezonans frekansında birikme meydana gelecek şekilde tasarlanmış. Hareketli parçaların tabanında iki itici mıknatıs halkası var. Böylece rüzgar yapıyı bir yönde eğdiğinde mıknatıslar türbini diğer yöne çekerek kinetik enerji oluşumunu sağlıyor. Türbin sallanarak kinetik enerji meydana getiriyor ve daha sonra alternatör kullanılarak bu kinetik enerji elektrik enerjisine dönüştürülüyor. Rüzgar, mekanik rezonans fenomenini kullanarak yel değirmeninin üst kısmını böyle sallıyor. Bu tarz rezonanslar önceden köprüleri ve diğer yapıları tahrip ederken artık elektrik üretiminde kullanılabilecek. Genelde durur, rüzgarda sallanır ve enerji üretir, üretir, üretir. Bir vortex rüzgar jeneratörü aynı güçteki kanatlı bir türbinin üretim maliyetinin yarısı kadardır. Periyodik bakım maliyeti de beş kat daha azdır. Ayrıca salınan sera gazı miktarı yüzde kırk daha düşüktür. Jeneratör sessiz çalışır ve çevresi için tamamen güvenlidir. Ve bir diğer avantajı ise büyük rüzgar çiftliklerinin inşasında son derece önemli bir faktör olan kompaktlık. Bu rüzgar jeneratörüyle daha küçük bir alana daha fazla jeneratör kurulabilir ve böylece daha fazla elektrik üretilebilir. Geliştiriciler arka arkaya konulan iki rüzgar türbininin sisteminin aerodinamiğini test etti ve arkadakinin daha da fazla sallandığı ortaya çıktı. Çünkü arkadaki türbin ilk türbinden gelen rüzgarın girdaplarını da kullanıyordu. Projenin üreticileri dört kilovatlık bir güç için on iki buçuk metre yüksekliğindeki mini rüzgar türbinlerinin özel haneler için yeterli olacağından ve her biri bir megawatt enerji üreten yüz elli metre yüksekliğe sahip geliştirilmiş modellerinin büyük rüzgar çiftlikleri için yeterli olacağından eminler. Dönen parçalar olmadan sessiz kurulumları, nihai ürünün fiyatını etkileyecek olan maliyetlerini önemli ölçüde azaltacaktır. Elektrik kullanılabilirliğini artıracak, istisnasız herkesin rüzgar enerjisi kullanmasını sağlayacak, çevre için tehlikeli ve zararlı nükleer veya hidroelektrik santrallerinin tarihe gömülmesini sağlayacaklardır. Bugünlük bizden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.